Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanın savurur halimi görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Sevgili çocuklar, değerli arkadaşlarım, çok kıymetli büyüklerim, abilerim, ablalarım, hepinize merhabalar, kucak dolusu sevgiler. Bugün türkü hayatımızda çok kıymetli bir yeri olan Kara Tren adlı eseri göstereceğim size. Uzun bağlamada göstereceğim. Eser nasıl çalınır, nasıl söylenir, nasıl solfej edilir, nasıl icra edilir, hepsini en ince ayrıntısına kadar sizlere göstereceğim. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar, eserle ve bağlamamla ilgili ipuçlarını hemen size aktarmak istiyorum. Elimde kırk dört tekne, yaprak, dut, uzun sap bağlamam var. Alt boş teli la, orta boş teli re, üst boş teli sol çekili. Yani kara düzen akortlu eseri size yine re karar göstereceğim. Eserim Özhan Eren'e ait Kara Tren Gecikir Belki Hiç Gelmez, biliyorsunuz. Orhan Akalmaz abimiz bu eseri gündeme getirmişti. Çok da keyifli dinlemiştik. Eserde arkadaşlar re dizisi üzerinde mi bemol iki arızası, yukarıda si bemol iki arızası ve si bemol arızaları var. Eseri beş sekizlik notaya aldım. Çok keyifli bir eser. Eserde A bölümü ve B bölümü var. A bölümüyle hemen dersime geçiyorum.